I'm cold-hearted, but I'm just getting started.
Aga yola baksana.
Eyes on the target.
Kirpi dikeni bulduk.
No, no. You're the better ones, you kingdom come.
Usta gidiyorum ben. Hakkını helal et.
Ayaklarım kayıyor teker bak. Sen atladın mı?
Evet.
Sola dön şöyle. Orada gölet var. Köprüden geçeceğiz.
Oha. Harbi lan. Aa şuradan köprü var şurada.
Köprü var. Woohoo! İşte bu istediğim ama hadi.
Yes bro. Çabuk ç- çabuk diyor. Köpeklik köpekler var diyor herhalde. Olur. <laughs> Arkadaşlar. Beyler dayı gelmeden tüymemiz lazım. Ahmet var ya acayip eğleniyoruz ha. Aa bacağımın pedalı vurdu. Beyler benim makine biraz ağır ya biraz yardım edebilecek olan var mı?
Ben Serkan bir şey. Lütfen.
Oh!
Gel.
Geliyorum. Al kanka. Oh çok iyi oldu. Zaten Ahmet sen bizim bodyguardsın usta. <laughs>
Oğlum bu yoldan mı gitsek ne yapsak?
Bence bu yolda hız yapalım usta.
O zaman o tarafa yapak. Gideceğimiz şehre doğru yapsak daha iyi değil mi?
Evet de buralarda bir de ineceğiz ya buradan. Vardır gerçi inecek yer değil mi?
Çok la burası komple orman.
Evet o zaman hadi gidelim. Beyler ileride de bir fotoğraf çekelim şöyle üçümüz. Oo kanka kayıyor yerler ha.
Ana çok iyi ya.
Ne oldu lan? <laughs>
Oğlum çok iyi lan. Kaydım.
Oo. <laughs> Çamur mu kaçtı gözüne?
Çamur kaçtı. Hem de ne çamur.
Biliyorum kanka o hissi. Çok yaşadım.
Şöyle.
Biliyorum biliyorum. Aşağı doğru bak gözün sürekli kırp.
Gözlüğü takım diyorum. Şey olur.
Yoksa gözlük bu havada takılmaz.
Aga takarsan yan tarafları ıslandı ya galiba benimki de ıslandı.
Çok buhar yapar. Göremem ki.
Islak ıslak aga ıslak ıslak.
Aynen.
Oğlum ben bisikleti nasıl eve sokacağım?
Lan süngeri de ıslak.
Bak buralar çok güzel. Buralar çok güzel.
Çok dolanmış lan.
Çok güzel buralar.
Ağaçlar çok dip dibe değil mi?
Oradan çamur gelir işte. Şey yap bak buradan dönen bak. Dönüş var. Oğlum çok karanlık, çok kapalı değil mi?
Hallederiz. Açık yol yol açarız kanka.
Tamam. Ee, nereden çıkak? Buradan mı ilerleyek mi?
Biraz daha ilerleyelim. Bulamazsak hafif biraz geri döneriz çıkarız. Ahmet gel.
Uhu. Bak buradan bakacağım.
Serkan gel. Mercan.
Bak. Öldüm amına koyayım.
Oha kanka bu bu fırsatı kaçıramam. Woo! <laughs> Oğlum çok iyi lan buralar. <laughs> Aga yola baksana. <laughs> Hayatımın en mutlu anlarından birisini yaşıyorum şu an. Evet burası. Korkunç gerçekten korkunç. Ama <laughs> Tabii 29 jant rahat çıkıyor.
Merdiven sakın inmek.
Niye ki?
Götü başı dağıtır. Ne var? Sen bu havada bu merdiven. Bak bak seramik bir de. Seramik merdiven.
Tamam bir şey olmaz.
Bak.
<laughs> Düzüneceğiz ya. Oh! Ayağımı vurdum. Hadi reis. Oğlum içeride falan öcü falan olmasın. <laughs> Gidelim.
Burada çok odun var.
Gidelim çekeriz onları.
Buradan mı ineceğiz?
Evet.
Valla. Korkunç.
Yukarıdan aşağı.
Bir dakika Mercan.
Ahmet sana ip dolandı kanka. Ayağını ip, ip dolandı Ahmet.
Ha?
Ayağını ip dolandı senin.
Aa burası yeterli ya. Oha. Pusu kuru ip var.
Oğlum hayvan ipi olmasın bunlar şey. <laughs> Hayvan ipi olmasın.
O ne oluyor?
Tuzak kanka. Hayvana tuzak.
He. Yok be.
<laughs> Hadi usta.
İyi iyi.
E buraya boşaltmadık.
Gerek var mı? Var var oradan ineriz. Dur bekle.
Buradan gelsek geliriz de ağaç var.
Ya merdiven yok. E, merdiven yok ama.
Oğlum yılan gibi lan. Ha hortummuş.
O tarafa o tarafa.
Hortum oğlum.
Hani nerede ağaç var?
Şu var, şunlar var.
Tamam sıkıntı yok.
Yalnız oğlum bundan. Bunun üstünden geçer miyiz?
Kanka geçmiyor. Jant, janta dolanır. Sıkıntı yaratır.
Bu ağaç yerde.
Ne?
Ha çıktı.
Fırlat amına.
Koktu.
Başını da fırlat da başını da.
Bunny. Yağmur.
Ağaca, ağacı kapat at.
Şunları bir alalım.
Yok eldiven yok burada.
Buradan mı geçeceğiz? Buradan geçmeyek ya. Şurayı değil mi? Şurada. Şöyle.
Aga ince ya. Temizlerim sayılır ya. Dur çekil, çekil, çekil.
O tarafa, o tarafa.
O tarafa bence. Çekil.
O tarafa at bak.
Hadi bakalım. Tamam abi bitti sayılır.
Benim eldiven yok. Yok, amına.
Beyler şurada hortum var. Hortuma dikkat edin kaymayın. Hortum teker hortuma temas ederse direkt kaydırıyor çünkü. Hadi. <laughs>
Neyse teker falan. Ben senin lastiklerden alayım bak sen izle o zaman. O zaman izle.
Ben de geçeceğim ne zaman geçeceğim?
Zaten korkularımı yendim. Hiç çekinmiyorum.
Oğlum biz üçümüz var ya anasını satayım.
Hatırlıyor musun? İlk zamanlar nasıl iniyordum?
Evet evet hatırlıyorum usta. Abi Carraro'yu alınca sana harbiden cesaretlenme geldi normal olarak.
Ama makine sa- Oha!
Oğlum aldığı gece aldığı gece görecek insan bunu amına koyayım. Delirdi bu.
O ne lan?
Oha kirpinin şeyine bak.
Oha!
Zehirli kirpi.
Onunu satayım.
Kirpi sırtı bak. Buraya dokunma da.
Fırlat kirpiyi fırlat amına.
Arkadaşlar kirpi dikeni bulduk.
Fırlatmış.
Oğlum harbi lan. Oha anasını satayım.
Ananı sikeyim götüne
Bunun
Mercan
girdiğini düşünsene.
lastiğe yerini düşünsene bunu.
bir dakika.
Oy.
<laughs> Bunu nereye koyalım? <laughs> Evet kirpi dikeni arkadaşlar.
Ya beni gene birileri arıyor ya.
Ya açma usta.
Ya sabır amına koyayım.
Ya sabır ha.
Beyler bence fazla bağırmayalım şu güvenlikteki öcü falan gelmez.
Kafanız çarpmasın.
Yukarıdan bir şeyler diyor ya bana.
Çarpmaz oğlum o. Ola, ola çarpmaz amına koyayım sende. Bak bu kafamda.
Oha. <laughs>
Tamam.
Bodyguard ya.
Hadi.
Tertemiz oldu.
Bas bodyguard.
Nereden?
Yukarıdan.
Oğlum çok kısa ya burası.
Aga kısa değil bak orada yol var. Gidecek gitsek gitsek gelecek.
Ha yukarı mı?
Git, git, gittiğimiz
Ali bak kablolara bak. Orada fren koptu benim. Burayı çıkardım.
Oha. Oha lan. Bunu nasıl becerdin?
Koptu mu? Şey şöyle sıktırdım evde küt dedi. Ortadan gitti.
Allah Allah.
Neyse yaptırırız. Aga bundan sonrası yok.
Vardır vardır.
İyi aç lan baksana.
Vardır vardır.
Vardır vardır vardır.
<laughs>
Ali burası.
Aga şurada var.
Neresi? Yürü.
Şuradan geçiş var. Hem en kötü şurası da var. Gel bir orayı ke- keşfedelim.
Nereye?
Şuraya.
Ya şuradan şöyle gel- dönerek gelsek.
Dikenler var bak. Şunlar var ya hiç acımaz. Bak şu ağaca.
Yok bunlar bir şey yapmıyor kanka. Yani yap, yapmıyor gibi.
Baksana.
<laughs> Hadi gidelim. Geri dön Mercan.
Nereye?
Şu, bak şu şurayı görüyorsunuz değil mi?
Nereye?
Orası. Daha iyi bir yer bulmak için aşağı iniyoruz geri. İnmek için daha iyi bir yer.
Gidin gidin.
Ay hortumunu sikeyim. Sikecekler.
Aga ön fren yapıp gidecektim de.
Huh. Hoppala. Abi şuranın güzelliğine bakar mısınız ya?
Hayır.
Ah las. Arkadaşlar şu an gerçekten yüksekteyiz. Hadi bakalım inişe başlıyoruz. Hazır mısın?
Sıra.
Gel Mercan. Oh, ah, tamam.
Hadi bak.
Let's go.
Mercan niye gelmiyor? Beyler tel var. Tel var arkadaşlar.
Aa.
Bence şu taraflarda olmayabilir. Dur dur. Ya da öyle mi yapalım? Öyle yapalım dediğin gibi. Yoksa başka türlü riskli olacak.
Buradan geçenler anlar. Geç geç.
Çok gergin bu arada ha.
Açılıyor. Açılmaz da bir şey olmaz.
Hayır hayır. Çok gergin. Çantayla geçemem ki. Lan gitme.
Ne var onun içinde?
Şarj aleti, telefon falan var.
Al.
Bekle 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 bekle. Tamam bırak bırak usta.
Yavaş gel. İnersin lan gel. Aradan vermeye çalışsan.
Kanka yok be.
İki kişilik. İki kişi tutar.
Tamam. Ya veririz de yukarıdan daha rahat olur.
Vereyim yarısını. Ağır diye dedim. Tut yarısını mesela. Bak tut.
Tamam tuttum usta.
Tamam götür götür.
Şöyle e- eğittiriyorum.
Eğittir.
Tamam bitti.
Hayır. Gel. Tut.
Aga.
Abi çok pis ya. Değil mi?
Buradan hayır buradan iniş yok bro.
Daha mı ora?
Evet. Drop drop lazım burada. Ama buradan droplayamayız ağaçlar var.
Oha oha oha. Ali çok zor ya.
Kanka. Bana sorarsan buradan ineriz biz.
Nasıl ineriz?
Şöyle bir şey yapacağız. Ben şuraya inerim. Sen de oradan bana bisikletlere vereceksin.
Ya arka taraf boş.
Emin misin?
Bak şurası boş gel.
Tamam geldim.
Ali dikkatli ol. Orada burada duramayabilirsin yer çok kayıyor.
Kanka çekil ka- gelirim ben. Çekil çekil.
Abi çok kaya var.
Biliyorum. Biliyorum. Tamam. No problem. Çok dik lan. Aa, ay, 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 ay. Tamam tamam iyiyim iyiyim. Bro sağda yol var sanki. Çok değişik pozisyona duruyorum şu an. Ah, ah.
Git Allah'a emanet gidiyor.
Aa şurada yol var gibi.
Ha?
Şurada yol var gibi.